Cuma sabahı okunması tavsiye edilen e, dua nedir diye, hangi dua okunabilir diye efendim o duayı e, paylaşalım. Cuma sabahı okunması tavsiye edilen duayı. Estağfurullah ellezî la ilahe illa huvel hayyul kayyum ve etubu ileyh. Kendisinden başka, bu güzel bir duadır. Yani her zaman okunabilen bir duadır, okunmalıdır. Kendisinden başka ilah olmayan, hatta buna Seyyidül İstiğfar da denmiştir. Kendisinden başka ilah olmayan, tabi devamı da var bunun, biz ama bu bölümünü veriyoruz. İlah olmayan Allah'tan mağfiret dilerim. O diridir, bütün varlık onunla kaimdir ve ben ondan bağışlanmamı dilerim. Ne güzel bir dua. Değil mi? Bağışlanma Allah'tan dilenir ve Allah'a sığınılır. Kapı Allah'tır, melce Allah'tır, merkez Allah'tır. Yönelilecek, yönelilecek yegane Rab Allah'tır. Evet. Estağfirullah ellezî el-azim ellezî la ilahe illahu el-hayyel kayyum ve etubu ileyh. Anlamı kendisinden başka ilah olmayan Allah'tan mağfiret dilerim. O diridir. Bütün varlık onunla kaimdir ve ben ondan bağışlanmamı dilerim diyoruz. Yüce Allah'tan bağışlanmamızı dileyerek.